Almanya 1926'da hangi arabayı çıkardı? Mercedes çıkardı. Peki 1925'te Türkiye ne yaptı? Şapka kanununu getirdi. 1929'da Almanya BMW'yi çıkardı. 1928'de de Türkiye anayasa maddesiyle Türkiye devletinin dini İslam'dır ibaresini, hükmünü tamamen ortadan kaldırdı. 1931'de Almanya Porsche çıkardı. 1928'de de Türkiye harf devrimini yaptı. 1932'de Almanya Audi'yi çıkarırken Türkiye o yılda ezanı Türkçe'ye çevirdi. 1937'de Almanya Volkswagen'i çıkarırken 1934'te Türkiye kılık kıyafet kanununu getirdi. Ekstra bir de Ayasofya'yı müzeye çevirdi. Hiç sıkıntı yok. Türkiye'nin o zaman da izlediği yol yanlış mıydı, doğru muydu? Ben buna karışmıyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ben sadece nelerin olduğunu, Almanya'nın hangi yolu izlediğini söyledim. Şimdi ben soruyorum. Almanya'da araba fiyatları neden ucuz?